bu şafaklarda yüzen hava sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak mı şaşarım. sen gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığma taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhın duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. bakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce gibensiz yatanı. Sen şehit olsun. incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı? cananı, bütün varım alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu senden ilahi. Şudur anca O zaman yükselerek arşa değer belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi Ebediyen sana yok, ırkıma yok hizmi hilal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakkıdır.